Bahattin abim, şimdi böreklerimizin altları pişti. Ee, böreklerimizi şimdi çevirme, diğer taraflarını pişirmek için
Vay maşallah.
biri kıymalı, biri peynirli Bahattin abi böreklerimizin.
He, biri kıymalı, biri peynirli. Arzu edenin durumuna göre ıspanaklı börek de yapıyor musunuz ustam? Bayburtlar bunu da son, sonradan kattılar menüye. Ne dersin?
Yani denenebilir. Yani ben şu an yapmıyorum ama <laughs> yok.
Denemedi hele onu. Yani e, profesyonellerin şeyine girmedi o daha. <laughs>
Yok.
Şimdi sevgili izleyenlerim, ee, iyi ki de, iyi ki de biz bu çekimi yaptık. Bu derin dondurucu buzda şey yapma, bakın bunlara, bunlar gerçekten önemli, önemli meslek sırları. Bak herkes vermez bunu. Bak ustamdan Allah razı olsun. Meslek sırrını verdi.
Senin için verdim Bahattin abi.
Şimdi e, şimdi usta, güreşçi usta yani. Ne yapmış? Çırak yetiştirmiş. Mindere hazırlamış, çıkmışlar. Şöyle çayıra, güreşe çıkmışlar. Sıra gelmiş ustayla çırağın, ustayla şeyine.
Evet.
Ee, şöyle görünmüyorsun, biraz uzakta dur ha. Biraz geriye doğru çık evle, sen de bir gör. Şimdi yine yine çırak gelmiş, sıra gelmiş ustaya. E demişler sen ustayı da götürürsün. E demiş her şeyi öğrettiğine göre ben gencim. E tutmuş usta çırağı vurmuş yere. E usta sen onu bana e, her şeyi sana anlatır mıyım? Bir bana da bıraktım demiş. Şimdi bu iş siz de aynı mısınız kardeş?
Yani bir iki şeyi anlatmadım.
Bir şey... <laughs>
<laughs>
Peki.
Bir iki şeyi anlatmadım.
Görüntü güzel ustam. Şöyle yakından ben çekeyim. Evet, bir taraftan böreklerimiz pişerken biz de seni tanıyalım. Buradaki görevimiz ne?
Osman Atayeter.
Yaklaş evvela bir. Yaklaş kardeş, sesin zayıf, açsın. Karnın aç mı?
<laughs> Bugün daha yemedik.
Yemedin mi daha?
Daha yemedik.
İyi.
Akşama inşallah.
<laughs> İnşallah. Ee, buyur tanıyalım.
İsmim Osman Atayeter.
Heh.
Yaklaşık on beş senedir bu şirkette çalışıyorum. Ee, öncesinde muhasebe ve e, personel şefliğiyle başladı. Şimdi de sorumlu müdür olarak görevimize, işimize devam ediyoruz. Ee, yaklaşık yedi sene önce işletmemizin bir devri söz konusu oldu. İbrahim Karadeniz e, kendisi işletmelerimizi devraldı. O süreçten bugüne kadar da hem e, şubeleşme noktasında, şubeleşlerin, şubelerin değiştirilmesi noktasında, tadilatı ve iyileştirilmesi noktasında bayağı bir gelişme sağlandı. E, hasbelkader bu noktamızda yine aynı şekilde bir, bir buçuk sene önce yaptık. Üst katta yine oturma salonumuzla beraber. Ee, sağ olsun Kerim Ustamız e, Sünür'den, Bayburt'tan on bir senedir e, nasip oldu bu şekilde bir çalışma ortamımız. E, kendisiyle de yine yukarıda ikinci bir imalatımız var. Orada da pasta ve e, poğaça, mayalı şeyimiz var.
Yukarı derken?
Eski hastane bölgesinde ikinci bir imalatımız var.
Heh, heh.
Burada börek tatlı üretimini devam ettiriyoruz. Orada kuru pasta, yaş pasta ve e, bunun yanında mayalı poğaça ürünlerimiz, yine kol böreğimiz.
Hmm.
Bunların üretimini devam ettiriyoruz. Kendimize ait üç tane e, şubemiz var zaten. Burası dediğim gibi bir buçuk sene oldu. Burada da bu bir buçuk senelik süre içerisinde Bayburt'a has, Bayburt'a özgü ne üretebilirizin peşinde şey yaptık. Ee, burada da su böreğini üret, üretmeye başladık. Ana noktamız da burayı belirledik. Ee, su böreğini hem kıymalısını hem peynirlisini isteğe göre farklı çeşitlerinde yapma noktasında bir çalışmamız oldu.
Peynirlisini.
Böreğimiz de sağ olsun yani halkımız bayağı bir beğendi. Diğer şubelerde de yine aynı bu şekilde olduğu gibi pişirmesiyle beraber noktalarımızda yapıp aynı şekilde bunu da e, yine Bayburt halkına sunuyoruz.
Ne kadar çalışanımız var?
E, şu an için e, imalat ve personelimiz yani pa- pastanelerdeki çalışanlarımızla beraber otuz beş kırka yakın bir çalışanımız var.
Toplu.
E, burada tabii yazın farklılaşıyor biraz.
Yükseliyor tabii ki.
Farklılaşıyor. E, bu şekilde bir şeyimiz oluşuyor.
Tabii iş sahası genişledikçe.
Ya gönül ister ki daha fazla kişiye daha fazla iş imkanı sağlayabilelim.
Ee, evet. Evet.
Ee, yani burada da dediğim gibi e, böreğimiz yine tatlı çeşitlerimizle beraber hizmet veriyoruz. Yine tatlısını verdiğimiz başka noktalarımız vesaire de var. E, bu noktada da kendimizi biraz daha ileriye doğru taşımaya çalışıyoruz diyelim.
Şimdi ben ustaya sormayayım, sana son bir soru sorum ben. Biraz sesin de gür çıksın.
Evet.
Ee, Bayburtlu'nun, Bayburtlu'nun gözünde Börek, baklava nasıl tutuyor? Nasıl yer alıyor? Bayburt'u ne kadar ilgili börek? Şimdi ustamı alacağım oraya. Şimdi börek, Bayburt böreği. Şimdi baklavaya girmem ama böreğe girerim. Zaten bunun için buraya habere geldim ben. Bayburt böreği önemli. Ee, Bayburt'un gözünde börek ne demek? Ee,
Şimdi şöyle diyeyim, Bayburt'un böreği bizim çocukluğumuzdan beri zaten olan bir şey. Hem bayramlarda hem özel misafirlerin olduğu günlerde her evde yapılan bir üründü. Ee, tabii nesil değiştikçe, nesil biraz daha gençleştikçe diyeyim, eskiler yad edilmeye başlandıkça bu kültür biraz daha zayıflamaya başladı. Ama biz burada bir kültürü en azından yapmasalar bile temin edebilme noktasında böyle bir imkan oluşturma şeyimiz oldu. Ki tuttuğuna da inanıyoruz çünkü her geçen gün biraz daha rağbet çoğalıyor, biraz daha istek çoğalıyor. Artık yani benimsenen bir ürün haline geldi. Bunun yanında tatlıyla mesela öncesinde evlerimizde ev baklavası derdik. Ev baklavası yine bayramlarda olsun, özel günlerde olsun yapılan bir şeydi. İşte bu da aynı şekilde biraz körelmeye başladı mı? Başladı. Artık insanlar biraz daha hazıra gidiyor. Ama burada da hazırda da şöyle bir şey var. Yani kullandığınız malzeme çok önemli. Biz de burada e, ustamız da sağ olsun, bizler de elimizden geldiği kadar bu işe gönül verenlerdeniz. E, yaptığımız ürünlerde hiçbir zaman evimizde yiyemeyeceğimiz bir ürünle insanların karşısına çıkmıyoruz ya da ürünleri tezgahlara sunmuyoruz. E, burada tereyağından tutun, sade yağından tutun da e, yine tatlıdaki şerbetler nasıl ki evlerimizde öncesinde yaptığımız gibi şekerle yapılan şerbetler e, o zamanlar yapılırdı. Şimdi biraz daha değişti hazır şerbetler. İmalatımızda kesinlikle böyle bir uygulama da yapıyoruz. Ee, insanlara gönül rahatlığıyla bu ürünleri şey yapıyoruz.
atadan dededen gelen kültürle gidiyoruz yani biz şerbetlemeyi.
Tabii, tabii ki.
Güzel.
Unundan tutalım da e, dediğim gibi şerbetinden yağına kadar her bir şeyinde bu geleneği sürdürmeye devam ediyoruz. E, Bayburt'a has yine e, biliyoruz yine tescilli bir üründür. Bayburt süt böreği.
He, süt böreğimiz var.
Evet, bu <laughs> bu konuda da
Gel ustam, sen gel işine bak. Böreklerin pişmesi durmaz.
bu konuda da inşallah e, bir şeyimiz var yani. Bayburt süt böreği valilikçe de yani tescil edilmiş bir ürün. İnşallah bunu da halkımızla bir şekilde buluşturmayı planlıyoruz. Bakalım inşallah.
Filan süt böreği.
Tabii.
E şimdi ustam neye kaçtın hele gel bakalım sen müdürümüzün yanına kardeş, çevirdin mi?
Tamam, tamam. Ee, çevirdim sadece altlarına bir baktım.
Vay maşallah. Şimdi geç bakalım hele müdürümüzün yanına.
Oluyorlar, az kaldı.
Ben bir iki böyle mikrofonu elime alın ben.
E, kamerayı. Şimdi e, biraz eskilere gidelim. Sonuçta ben hep kültürel durumlarımızı unutlanmaya yüz tutmuş her bir şeyimizi ortaya koymaya çalışıyorum ben. Şimdi biz baktığımızda e, bayramlarda ev böreklerimiz, e, bunun yanında bizim bir türlü istediğimiz gibi tanıtamadığımız, e, ketemi oraya girmeyeceğim, yok.
Evet. Ketemiz var.
Evlerde bayram böreği yapıldı mı yanında illaki bizim kuşburnu kokoştan tatlı çorbamız olur. Ben bunu burada biliyorsunuz e, sarayın da buraya şeyleri gelmişti, aşçı başları gelmiştiler, şefler efendim. Dedim siz bizim hiç tatlı çorbamızı yediniz mi? Yok dedi, yemedik. Sizin dedi meşhur bir döneriniz var. Sen dedim tatlı çorbayı hiç yememişsin, denememişsin. Dene de bir konuşak. Denedi. Yahu dedi o ne öyle? İçinde yok yoktur. Şimdi böyle bir şeyde burada müşteriye onu da siz mesela bayilerinizde şeylerde sunma imkanınız olabilir mi?
Şöyle diyelim, bu konuda yok.
Şu an Bayburt'ta olmadığı için diyorum bunlar.
Bayburt'ta o bizim zaten yapmış olduğumuz bir ürün. Ee, yeni valilik karşısındaki noktamızda her daim, her zaman bulunan bir ürün.
He.
Ee, orada sürekli yapılıyor, sürekli ikramda tabii tatlı çorba, kokoş çorbası.
Tatlı çorba. Kokoş çorbası.
Aynen.
Maşallah.
Ee, şişeler halinde de şişelendirilmiş bir vaziyette de yine bunu dışarıdan, özellikle yaz mevsiminde dışarıdan gelen misafirlerimiz oluyor.
Aa.
Ee, orada hem ikram hususunda hem de yani götürülmesi noktasındaki bütün ambalajıyla, her bir şeyle hazırlanmış bir şekilde bunları da bulunduruyoruz, yapıyoruz. Yani Bayburt'a has olan e, ürünlerde tabii ketemizi de aynı şekilde vişne ketemizi, e, bunların da üretimini hiçbir şekilde durdurmadık.
Her bir şeyi unutmayacağız. Her bir şeyimizi
Devam ettiriyoruz.
bırakmayacağız, unutmayacağız.
E, dediğim gibi kokoç çorbası da e, tatlı bir çorba. Dediğiniz gibi çok çok eskiye dayanan bir şeyi var. E, ama o noktamızda ezelinden beri, yani belki de otuz yıldır orada o çorba yapılıyor. Aynı şekilde gelen misafirlere de hiçbir şekilde yok denilmeden ikram ediliyor.
Reddedeni de zaten içerken de duymadık.
Aynen. Fındığı da üzerine sereceğiz.
Onu da duymadık. Şimdi ustam sana ben dönüm. İnsanlar Bayburt böreği, şimdi bir de börek işi Bayburt'ta has mı diyek? Çevrede de bizim böreğimizin benzeri mesela biz ne yaparsak Erzurumlar der ki ya bizim de var buyumuz. Her bir şeye doğrudur, kültürlerimiz birbirlerine yaklaşık, bir şey demiyorum ama
Aleykümselam.
ya Bayburt böreği de dediğimizde bizim bir ayrıcalığımız var mı?
Var abi.
Var öyle.
Var.
Neyimiz var?
Ya Bahattin abi onu yediğinde sen söyle sen. Yani
Yediğimde ya ben söylerim, yediğinde de sen yine de çıtlat böyle kenarından köşesinden. Çünkü ben e, doğrudur sivri dilliyim zaten, onu söyleyeceğim. Sen şimdi ne olursa olsun o diyeceğim.
de abi. Ya bizim
Ama çok da güzel görünüyor. Şimdi daha burada ya e, sevgili izleyenlerim hakkınızı helal edin.
Kardeş hakkı helal edin. Gerçekten güzel görünüyor. Yani var ya böyle bir hele şu renge şeye bak ya.
Yani Bahattin abi o kıymalı peynirli bu da.
Bu, bu kıymalı, bu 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 peynirli. Peynirimiz nasıl bir peynir?
Peyniri özel getirtiyoruz Erdem Usta.
Evet, gerçekten dedim ya.
Yani bu Bayburt'taki peyniri kullanamıyoruz maalesef. Ya da çevre illerdeki peyniri kullanamıyoruz. Bunu dışarıdan getiriyoruz.
Ne tür, ne tür bir kaşar değil öyle?
İki,
Yok, kaşar değil.
Kaşar değil.
ya yok, tek çeşit zaten börekte peynir pek e, şey olmuyor.
Cilleniyor mu böyle?
Şimdi bunun şöyle diyeyim, bunda cillenme yok.
He.
Ama e, farklı bir börek çeşidi, e, hani Adana böreği derler, çıtır börek diyoruz mesela.
He.
Ondaki peynir çeşidi biraz daha farklıdır. O kaşar peynir gibi uzayan bir yapısı vardır. Ama bizim burada kullandığımız beyaz peynir.
Evet.
Bunda öyle uzama gibi bir durum yok.
Beyaz peynir.
Ama lezzet olarak e, çok daha farklı bir
İçinde içinde
Usta benzerimiz yok yani.
şey var.
yok, benzerimiz yok.
Benzerimiz yok. Yani bizim diyebiliriz.
Ee, evet, bizim abi.
Bu börek bizim. Meşhur olan var mı Türkiye'de ya böreğiyle?
Ee, ya ben İstanbul'da Sarıyer Börekçisi'nde gerçekten e, yemiştim böreği. Gerçekten çok güzeldi.
Kimin diye anılır?
Ee, İstanbul Sarıyer diye anılır yani.
Yani öyle anılır. Ama bir ile mahsus yok.
Evet ama yok değil. Yok ama şimdi
E bu bizim Bayburt böreği diye biz ortaya çıkabiliriz kardeş.
kesinlikle. Şu an e, şu an işte Erzurum'a filan da e, şubeleşme yolunda düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü ciddi ciddi yok ciddi ciddi düşünüyoruz.
Ha, onu da soracaktım ben. Dışarılara bir açılın hele. Hele bir Bayburt. Ama şimdi e, ustam senin alanında olduğu için e, şunu da sorun ben. E, biliyorsun bizim zironumuz var. Ama burada Gümüşhanelilere de teessüf ederim yani. Z'yi S yapıp da siron deyip de piyasaya sürmek de hiç ahlaki etik değil. <laughs> e, böreğimizi de sonra elimizden almasınlar. Sahip çıkalım kültürümüze.
Ş- şi- şeyleri vermedim.
Evet, ilave edeceğiniz var mı?
E, tam tiyolarını vermedim ya.
Verme.
İsteseler de yapamazlar.
Sen yine de usta. <laughs> Bu da az değil. Sonuçta sünürlü kardeş.
Ben e,
Sonuçta sünürlü, öyle kolay mı? Maşallah, subhanallah.
böyle altıda yani.
Evet. Kardeş Bayburt böreği. Tadından bir şey demiyor. Yiyip göreceksin deyip duruyor. Başka bir şey demiyor.
Evet, aynen öyle.
Ee, olsun inşallah. Tamam. Notu da, notu da ben verim. Notu da ben verim. Ee, şimdi buradan e, Balcı Et Lokantası'nı da anacağım.
Tamam.
Ee, orada da durum aynı şeyi yaşadım orada da. Neye? Bayburt döneri. Bayburt. Şimdi şef şef dedi Bayburt döneri de, daha zaten Bayburt döneri hep tanındı artık. Şu sizin tatlı çorbaza yani kuşburnu çorbaza doğru biraz gelin artık. Gerçekten biz değerlerimizi, mutfağımızı bir türlü tanıtamıyoruz biz.
Duyuramıyoruz, evet maalesef.
Eksiğimiz var.
Evet.
Yani yıllardır mesela siz de Bayburt'tasınız ama kokot çorbasının yani yirmi beş yıldır, otuz yıldır orada e, yapıldığını ve e, aynı şekilde sunulduğunu
Vallahi hiç affetmedim, şefe sordum. Sen dedim yedin mi?
e,
Yok dedi, o ne? E bir yiyelim de gör, ben de ustam gibi dedim. Yiyip de konuşak.
ya bizde bir şeydi yani hele hele bayramlarda zaten vazgeçilmezdi. Her evde pişen, oluşturulan bir şeydi.
Oo. Börek.
Halihazırda biz devam ettiriyoruz yani.
Börektir.
Börek aynı şekilde.
Evlerde bayramlarda kesindir börek.
Ev baklavası.
Ev baklavası kesindir.
Ev baklavamız
Bizim kokos çorbamız kuşburnudan yapılmış. Bayburt dağlarında yetişen o kuşburnunun kokos çorbası. Fındıklı, fıstıklı, cevizli, her neyse. İçinde eriği olan nemli yahu dersen mübarek. Dünyanın her şeyi içine konuluyor. Onu yedim mi ben duruyorum zaten.
Şimdi burada bunun şeyi olacağını bilseydim ben şimdi şişe şişe getirirdim burada <laughs> bir de şey yapardık.
Şifa. E vallahi av iyi olur. Av iyi olur. Şimdi buraya bir tane alabilir miyiz?
Ha, getiririz, getiririz.
A ondan alalım.
Ne demek?
A ondan alalım.
Arayalım. İbrahim Bey'le de isterseniz
patronumuza doğru.
Patronumuz burada.
tanıştıralım.
Evet, İbrahim e, Karadeniz Beyefendi, Ergün Kurtoğlu.
<laughs> Kardeş, ee, Allah razı olsun, çekimimizi yaptık.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ee, tadına da şimdi bakacağız.
İnşallah.
Ee, geçmişten gelen kültürümüz, ben o dalda bakıyorum ben.
Evet,
Şimdi siz burayı doğrudur, işletmedir. Efendim, e, diğer tarafım burada o kadar insanın çalışması hoşuma gitti, iş istihdam konusu.
evet, evet,
Öteki de benim kültürümün yarına ile, e, gitmesi, ilerlemesi e, hoşuma gitti.
evet, evet.
Allah razı olsun, teşekkür ediyorum ben. Söyleyecek sözümüz var mı?
Ya ben e, böreğimizde iddialıyız. Ustamızın eline sağlık. Ee, ilk başta biraz şey yaptılar ama gerçekten ben İstanbul'da da çok farklı yerlerde de böreği yedim. Böreğimiz çok güzel.
Bayburt böreği başka.
Başka. Yiyenler de şeydenler de çok memnun oldular. Soranlar oldu. Biz bunu geliştirmek istiyoruz, açılmak istiyoruz.
Evet.
Ama tabii ki çok büyüyerek tadını bozarak değil, tadını bozmayarak, kaliteyi bozmayarak Allah'ın izniyle, Allah'ım da müsaade ederse aynen.
Bozmayarak, kalitesiyle birlikte büyüyelim. Şu bizim evlerde yapılan böreklerimizi, baklavalarımızı bozmadan, yanına da kokos çorbamızı katarak.
Standartını aynen, aynen, aynen. Biz üstte yöresel yemeği düşündük, yöresel yemeği düşünüyoruz ama işte Bayburt'ta eleman çok büyük sıkıntı. İşçi bulmak büyük sıkıntı. Yetişmiş eleman bulmak çok sıkıntı. Yetiştirdiğin zaman da çabuk terk ediyorlar.
E kolay yetişmiyor ki bu mesleklerde.
Evet, bir de yetiştirdiğimiz zaman durmuyorlar, hemen gidiyorlar. E, sürdürülebilirlik yapamıyoruz. Bu sefer o güzel ürünü bir daha tekrar düşürüyoruz. O açıdan Bayburt biraz sıkıntılı ama çok güzel bir memleket. Ben seviyorum.
Evet.
Böreğimizle, çöreğimizle ben çok seviyorum.
E, sevmek zorundayız.
Aynen, her şey yerinde güzel.
Çünkü güzel.
Evet.
Güzel.
Ha, her şey yerinde güzel.
Gerçekten güzel. Bayburt'un mutfağı gerçekten güzel.
Evet, evet,
E, tanıtamıyoruz. Eksikliğimiz var.
evet, evet.
Önce ben üstüme alırım. Ya ben önce iğneyi ben kendime batırıp E, elimden geleni yapmama rağmen hala eksiğim var benim de.
Hepimiz alalım. Evet, Evet.
E, İnşallah daha iyi olur. Teşekkür ediyorum ben.
Ben bu Bayburtlara şunu diyebilirim. Bu Bayburtlu olup da Bayburt'u sevmeyen ben böyle bir memleketli görmedim.
He.
Halbuki ya Bayburt'u biz tanıtmamız lazım, anlatmamız lazım.
Sözde sevmeyle benim kardeşim olmuyor.
Aynen, anlatmamız lazım, göstermemiz lazım.
Özde sevmemiz lazım.
Aynen, aynen. Kendimiz kendimizde yaşamamız lazım, yaşatmamız lazım.
Sözde laf olmuyor, yok. He, yaşamamız lazım ki yaşatalım.
Aynen, aynen.
Evet. Niye olmasın?
Oldu abi.
Benim kardeşim neden olmasın? Bir efendim bir iş yeri düşün ki şimdi Bayburt'ta.
Evet.
Birisi Bayburt'a geldi. Sen de iş yeri şeyin yok. Sana dedi ya beni Bayburt'un yöresel yemekleri olan yere beni bir götür dese.
Götürecek bir yerim yok.
Yoktur. Niye orada bir güzel bir baklavan olmasın, böreğin olmasın, efendim kadayıfın olmasın, daha geç lord olmamız, yalancı dolmamız, ben hangisini sayayım?
Çok maalesef. Evet. Aynen.
Mantımız, doldurma mantımız, yalancı dolmamız, her birisi bir başka güzel.
Evet. Size inanın söyleyeyim, bir senedir beş tane bayan arıyorum. Bir senedir çalıştırmak için.
Heh.
Hala şu anda sayımız iki. İki kişi Ramazan'dan sonra inşallah yöresel yemeğimizi yukarıda tanıtacağız.
İnşallah. İnşallah. Buradan da bayanlara duyurulur.
Evet.
Bayan, bayanlara da duyurulur ha buradan.
Aynen. Çalışmak isteyen, eli, eli lezzetli olan açız.
Heh. Elinden gelen bu iş hele bir gelsin.
Evet. Çok teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ediyorum ben.
Ne demek? Hayırlı günler efendim.
Eyvallah, sağ olun.
Teşekkür ederim.